Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pırasa graten tarifini yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Ben seveceğinizi düşünüyorum. Çok lezzetli bir tarif. Hadi başlayalım. Isıttığımız tavamıza 2 adet orta boy patatesimizi alıyoruz. Ardından 1 adet havucumuzu alıyoruz. Havucumuzu da ekledikten sonra 10 dakika kadar kavuruyoruz. Ardından doğramış olduğumuz 4 adet pırasamızı tavamızın içerisine alıyoruz ve birlikte soteliyoruz. Pırasalarımız yumuşayınca içerisine 2 tatlı kaşığı un ekliyoruz. Unumuz kavrulduktan sonra içerisine 1 su bardağı süt ekliyoruz. Sütümüzü koyduktan sonra pırasalarımızı kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Kıvamını aldıktan sonra pişen pırasalarımızı borcama alıyoruz. Borcama aldığımız pırasamızı 200 derece ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz. 15 dakika pişirdikten sonra çıkartıp kaşarımızı üzerine serpiyoruz. Hepinize afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.